Sen günde 20 yolcu taşıyacakken belki 40 yolcuya çıkarttın. Ona göre de ciron arttı, karlılığın arttı. Evet, kar marjın biraz oransal olarak düşmüş olabilir ama ciron arttı. Bu nedenle ben isterseniz direktman kanuna geleyim.
Buyurun.
Tüketiciler, tüketici kanununu artık bir ölçüde öğrendiler. Çünkü neredeyse 30 yılı geçti tüketici kanunu yürürlüğe gireli. Fakat tüketici kanununda şöyle bir madde var. Bu kanunda hüküm bulunmayan durumlarda diğer kanun hükümleri uygulanır. Şimdi diğer kanunlara baktık. Kredi kartına komisyon alınır mı?
O zaman soruyu sorayım.
5004
Yasal mı değil mi?
değil.
Komisyon almak.
Değil. Neden değil?
Neden yapıyorlar bunu?
5464 sayılı banka kartları, kredi kartları kanunu 17. maddesi diyor ki, üye işyerleri kart hamillerinin yapmış oldukları mal ve hizmet alımlarının bedelini banka kartı ya da kredi kartı ile ödeme taleplerini kabul etmek zorundadır.
Zorundadır.
Kanun. Yönetmelik falan değil bu, kanun. Bu zorunluluk indirim dönemlerinde de geçerlidir. Yani indirimdeyiz, karttan kabul etmiyoruz diyemez. Üye işyerleri kart hamilinden kartın kullanılması dolayısıyla komisyon veya benzeri isim altında her ilave bir ödemede bulunmasını isteyemezler. Bu kanun.
Kanun bu ama...
Bunun istisnaları var yalnız. Kıymetli madenler. Örneğin gram altın, çeyrek altın, tam lira, ne bileyim işte gümüş, borsada işlem gören hisse senetleri, yabancı para birimleri buralar hariç. Burada komisyon işte.
Tamam, onlar hariç taksilerden gidersek.
Yani vatandaşlar aman kanun varmış ben altın alayım demesin. Kredi kartıyla altın alıyorsa mutlaka fark vardır orada. Çünkü altın an be an fiyatı değişiyor. Orada aldatılmasınlar, iyice incelesinler.
Peki taksilerde özellikle özelde bunu konuşursak komisyon oranlarını gösteren çizgiler bile var. Çizelgeler daha doğrusu. Bizler de görüyoruz taksiye bindiğimiz zaman. Haberi yapan arkadaşlar da görüyor. Eğer kredi kartıyla alışveriş yapacaksanız şu kadar biz komisyon alıyoruz diye çizelgeler var. Yasaya aykırıysa nasıl yapabiliyorlar bunu?
Şimdi para kuruluşları var yetkilendirilmiş BDDK'dan. O para kuruluşları aracılık ediyor. Kredi kartıyla ödeme yapıldığında o para kuruluşu ertesi gün onun hesabına parayı aktarıyor. Taksici esnafımızdan da bir kesinti yapıyor. Yani 1000 lira aktaracağını 960 lira aktarıyor. O kaybettiği 40 lirayı fazlasıyla vatandaştan alıyorlar. Ama kanun buna müsaade etmiyor. Çünkü kanun koyucu şunu hesap etmiş. Kredi kartıyla yapılan alışverişte esnaf cirosunu arttırır.
Evet.
Nakit taşıma riskinden kurtulur. Tüketici kayıt dışından kurtulur. Bunları hesap etmiş ve fark alınmasını engel. Aksi halde ben nakit ödesem Kartla ödesem kaç para, nakit ödesem kaç para, bu kayıt dışını körükleyebilir. O nedenle o aldıkları fark, inansınlar, arkadaşlarımız bilmiyor, taksici esnafımız, inansınlar, bilsinler ki hukuka aykırı. Cirolarını arttırıyorlarsa o komisyonu verecekler. Komisyon alan yerde pazarlık edebilir. O taksi esnafıyla veya taksi işletmecisiyle finans kuruluşu arasındaki pazarlık. Der ki ben %4 kesme. Mesela yapıyor bunu zincir marketler çok çok kullanıyor. Büyük marka mağazalar pazarlık ediyorlar bankayla veya aracı kuruluşla. Diyorlar ki ben sana %4 komisyon vermem, %2 veririm. Çünkü benden çok işlem yapacaksın. Sen kartın kullanılmasından ötürü komisyon da alıyorsun. Ayrıca bir komisyon alıyorsun. Var ya bu uluslararası kart kuruluşları.
Evet, evet. O zaman bu dediğiniz yani bankayla ya da işte o finans kuruluşuyla taksici arasında ya da esnafın arasındaki mevzu.
Esnafın arasında bakın araç
Benim neden ama ben ne yapacağım mesela böyle bir durumda, varsayalım girdim taksiye bindim, gidiyorum Taksim'den Şişli'ye, inerken komisyon var kardeşim bana dedi. Nereye gideceğim, şikayetimi nereye yapacağım?
çok kolay. Mesela araç muayene istasyonunda da böyle fark alıyorlar kartlı ödemede. Vatandaş internetten hemen tüketici hakem heyeti başvuru yazdı. Başvurusunu yaptı. O farkın iadesine karar verildi. O araç muayene istasyonu işletmecisi itiraz etti tüketici mahkemesine. Tüketici mahkemesi de kanun böyle dedi. 5464 sayılı banka kartları, kredi kartları 17. maddesine göre sen bunu kabul edeceksin ve fark istemeyeceksin. Bu şekilde vatandaşlar geri alabilir ama vatandaşları karşı karşıya getirmemek için esnafla ve uğraştırmamak için, gerçi fazla bir uğraş yok. İnternetten başvuruyorsun, evine karar geliyor, karar mahkeme kararı hükmündedir. Orada esnafın bilgilenmesi, vatandaşın bilgilenmesi ve kanunlara, kurallara uyulması lazım.
Evet.
Bu noktada en önemlisi beni rahatsız eden belediyeler.
Neden?
Ulaşım kartlarımız var ya, <clears throat> onları yükleme yaparken de fark alıyor karttan. Evet. Ya olamaz böyle bir şey. Yani böyle bir şey olabilir mi? Kamu kurumu bu kanunsuzluğu yapar mı?
Sadece orada değil, bazı otomatik hızlı geçişler vesaire, köprüler, otoyollarda da bir fark alınıyor. Peki <clears throat> buna maruz kaldığımızda ben nasıl belgeleyeceğim? Elimde hangi fişle, faturayla ya da belgeyle gideyim ki şikayetimi yapayım?
Şimdi tarife listesi var belediyenin ulaşım. Siz alıyorsunuz, kartla alıyorsunuz. 50 liralık şeyi size 60 liraya satıyorsa işte onun fişi.
Evet.
Kredi kartı silibiniz. Bunları hakem heyetlerinden geri alabiliriz. Ayrıca burada İnsan Hakları Eşitlik Kurumumuz var. Ayrımcılık yapıldığı için oraya da şikayet edilirse ciddi bir para cezasıyla karşı karşıya kalır. Ama ne var ki belediye de kamu kaynaklarından bunu öderse yine sizden benden çıkar o. Aslında cezaları belediyenin idarecileri cebinden ödemeli. Kamu kaynaklarından ödenmemelidir.
Evet.
Belediyelere özellikle, daha doğrusu denetimcilere büyük iş mi düşüyor burada? Ve bir sorum daha, vatandaş yani sen, ben, Aydın abicim, gittiğimiz zaman şikayetimizi yaptığımız zaman herhangi bir ücret ödüyor muyuz bunun için?
Hiçbir bedel ödemiyorsunuz. Tüketici hakem heyetleri 2025 yılında 149 bin liraya kadar, 2026 yılında yeniden değerleme oranında artar o. 149 bin liraya kadar olan uyuşmazlıklarında internet üzerinden başvuru yapıyorlar. Başka da bir şeye ihtiyaçları yok. Belge ekliyor biliyorlar. Yani fotoğraf çekmişlerse cep telefonları fotoğraf çekiyor. O nedenle yani kredi kartından komisyon alınmasına son vermek devletin kurumlarının üzerine düşüyor. Bunu biz bireysel olarak milyonlarca insan mücadelesini yapmamalıyız. Esnafımız bilgilendirilmeli. Pazarcılar bilgilendirildi. Fark isteyemeyecekler. Böylelikle kayıt dışı da önlenecek. Nakit taşıma riski de ortadan kalkacak. Ama izin verirsen çok önemli bir fiyatlar dedik. Fiyatlar konusuna gireyim.
Son bir dakikamız.
Şimdi market fiyatı org.tr'ye girdim, baktım. 30'lu yumurta 79 lira. Bir markette 6 tane market var burada. 165 lira bir markette. Bakın aynı 30'lu standart yumurta orta boy.
Evet.
Birinin adedi 2,63 liraya geliyor.
Evet.
Diğer marketten alırsak 5,5 liraya geliyor. İki katının üstünde. O nedenle market fiyatı org.tr'yi incelemeden tüketicilerimiz hareket etmesinler.
Tamam. Notumuzu alıyor.
Evet. Bu arada şunu da ifade edeyim. Meyve yemek artık lüks oldu. Gerçekten fiyatlar uçtu. Ben limonu özellikle baktım. 3 liraya satamıyorum diye geçen aylarda ağaçlarını söken üretici bugün 180 liraya çıktı.
Oldu.
Bir ay içindeki artış %80. Buna müdahale edilmesi lazım.
Müdahale. Çok teşekkürler Aydın abicim ve tüketicimizin Aydın abisi, Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bizlerle beraberdi. Yine harikulade bilgiler verdiniz. Görüşmek üzere Aydın abi. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.